Herkese merhaba minik tavşanlarım. Bugün sizlerle çok ama çok kızdığım bir konuyu ele alacağım. Ama ondan önce kanalıma abone olup like atarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Bunları yaptıysanız videomuza geçelim. Biliyorsunuz ki şu son günlerde dünyada çok konu olan bir mesele var. Seda Akgül bir programda BTS'den Jungkook'a ve Taeyang'a adeta hakaret etti. Bununla kalmayıp onlara, Japon bebeleri, dedi. Bu sözler dünyadaki tüm ARMY'leri kızdırdı. Ben de dahil olmak üzere bu yaptığı şeyi saygısızlık olarak buluyorum ve gerçekten öyle. Biliyorum ki siz de bu meseleye karşı büyük tepkiler gösterdiniz. Bunları duymak gerçekten bir ARMY olarak üzücü şeyler. Bunları utanmadan söylemesi hem de onlara karşı, Japon bebeleri, demesi yuh dedirtiyor. Bunları söylemek beni çıldırtıyor. Ayrıca bu olay karşısında aldığı tepkilerden sonra Seda Akgül asla özür dilemeyeceğini ve de sözünün arkasında duracağını belirtti. Bu yaptığı büyük bir saygısızlık olmasına rağmen o hala sözünün arkasında olacağını belirtmekte ısrarcı. Bu olay tabii ki BTS'in şirketi olan Big Hit'e kadar geldi. Ve bunun üzerine Bighit Seda Akgül'e dava açmaya karar verdi. Daha henüz dava açıldığı belli değil ama açacaklarını umuyorum. Ve bence de açmalılar çünkü haklılar. Seda Akgül, sevmek zorunda olmasa bile saygı duymak zorunda. Her insan birbirini sever diye bir şey söyleyemeyiz ama saygı duymak zorundayız. En azından, Japon bebeleri, demesine hiç gerek yoktu. BTS bu haberi duyunca neler hissetti, düşünemiyorum bile. Bu biz ARMY'leri üzse de gücümüzü kaybedeceğimiz anlamına gelmez. Biz ARMY kardeşler olarak onlara destek olmaya her zaman hazırız. Evet, bu videomuzun sonuna geldik minik tavşanlarım. Bir sonraki haberde görüşmek üzere. Mutlu kalın BTS ile.